Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk baba. İnşallah çok bekletmedim seni. Hastanede işim biraz uzadı.
E, mühim değil kızım. Ben de yeni geldim sayılır.
Tam çıkıyordum. Acil bir hasta geldi. Trafik kazası, yedi yaşında bir çocuk. İç kanamayı çok zor durdurduk. Ama iyi olacak.
Seninle gurur duyuyorum kızım.
Hoş geldiniz doktor hanım. Menünüz.
Ee, ne yiyelim?
Bence her zamankinden.
Ee, bize iki ızgara lüfer, bir de salata.
Tabii efendim.
Ee, Boğaz'ın lüferini Adana'da bulamazsın.
Baba lütfen, yine mi aynı konu?
Bak kızım, ben seni düşünüyorum. Yani baban olarak her zaman senin iyiliğini istiyorum biliyorsun.
Biliyorum. Sağ ol. Ama ben kararımı verdim, gideceğim.
Yanlış yapıyorsun Müjgan. Sen İstanbul'da doğdun, İstanbul'da büyüdün. Adana'da yapamazsın.
Niye? Yoksa bana güvenmiyor musun?
Tabii ki güveniyorum. Ben sıkıntı çekmeni istemiyorum. Ya kendi hastanende rahat rahat çalış. Baba kız beraber çalışalım.
İyi de baba, ben kendi ayaklarım üstünde durmak istiyorum. Hem boşuna konuşuyoruz zaten bunları. Tayinim çıktı, her şey kesinleşti. Lütfen artık ısrar etme. Gidiyorum ben. Teşekkürler.
İştahım kaçtı.
Of, baba lütfen. Bak ben yarın gidiyorum. Ne olur tadımız kaçmasın. Bari bugünü güzel geçirelim.
Demek yarın gidiyorsun ha?
Evet.
Bak kızım, pişman olacaksın. Çok pişman olacaksın.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.